Herkese merhaba sevgili dostlarım. 20 Aralık Bursa Osmangazi Hipodromu'ndan 7 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınıza eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım ve bugün için birçok takip safkanımızın aynı gün içerisinde yarış koşmasıyla birlikte en iyi oyunu kurguyu yapmaya çalıştık ve şimdiden tekrardan herkese bol şans dileyerek geçiyorum. Birinci koşu itibariyle 7'li plase oynayacak yarış severler için 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistteki maiden mücadelesinde tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da bugün için istikrarlı yarışlarıyla maiden'dan çıkmaya yakın gördüğüm bir isim. O da 1 numaralı Nurgülcan. 7'li plase oynayan sevgili yarışseverler için alternatif tek olarak denenebilir sevgili dostlarımız. Cemal Paso ile Maiden'dan çıkmaya yakın gördüğümüz bu safkan alternatif tek olarak önerdikten sonra geçiyorum. Günün ikinci koşusuyla başlayacak olan altılı ganyan şart 3, 3 yaşlı Arapların 1400 metre kum pistteki mücadelesinde ilk olarak takip bir safkanımız koşuyu kazanmaya yakın gördüğümüz Apprentice ile 4 numaralı Tektaş Soy ilk şanslı safkan. Rakiphanesinde ise ağır kilosuna rağmen bir önceki koşusunda rövanş koşusu olmasıyla birlikte İbrahim Halil Ketme ile ihmal edilmeyecek olan 1 numaralı Akdeniz bir diğer takip safkanımız ve koşuda sürpriz arayanlar son yarışını kazanan 7 numaralı Kırım Rüzgarı'nın Halil Kaplan'la ihmal edilmeyeceğini belirtmek isterim ve sıralamamız 4-1-7. Günün 3. koşusuna baktığımızda handikap 15, 4 yaşlı Arapların 1800 metre kum pistte buluştuğu mücadelede 5 tane safkana yer verdik ve bunlardan ilk olarak koşuyu kazanmaya yakın gördüğüm ve bu tip mesafe ve bu tip pisti değerlendirmek isteyecektir. Mahmut Turan'la start alacak olan 4 numaralı Ertaha ilk şanslı safkan. Rakiphanesinde ise son iki yarışı kazanmaya çok yakın hafif kilosuyla bugün için Apprentice ile ihmal edilmeyecek olan 5 numaralı Buz Kralı'nın ardından 7 numaralı Çılgın Çocuk ise bir diğer hafif kilosuyla son yarışındaki dördüncülüğünü çok beğenmiştim ve daha sonrasında 6 numaralı Kotku ise bugün için Onur Yıldız'la koşunun bombasını yapabilecek kapasitede olduğunu belirtmek isterim. Zira yeriniz varsa ağır kilosuna rağmen 58 handikapıyla göz dolduran 1 numaralı Son Parıltı ise adından söz ettirebilecek kapasitede olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarım. Sıralamamız 4, 5, 7, 6 çizgi 1 numaralı safkan. Günün dördüncü koşusuna baktığımızda 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre kum pistte buluştu ve burada 3 tane takip safkanımızı ard arda verdik ve bunlardan ilk olarak son yarışını üçüncülükle tamamlamıştı. Al erkek 8 numaralı Celal Baba bu tip mesafeleri iyi koşabilen bir safkan. Rakiphanesinde ise ben bugün için startta oyalanmazsa Nevzat Avcı ile koşunun sürprizini yapabileceğini düşündüğüm bu tip mesafede 10 numaralı Ayza bir diğer takip safkanımız ve daha sonrasında Nurettin Şen'le koşunun bombasını yapabilecek kapasite olan Doğru Erkek 7 numaralı Captain Angel ise bugün için Bursa pistinin ıslanmasıyla birlikte adından söz ettirebilecek kapasitede olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarımız ve ayrımsız bir şekildeki sıralamamız 8, 10 ve 7.
Evet, kum pistin nemli veya ıslak olacağı bilgisini verdikten sonra 5. koşuya baktığımızda dişi 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistteki mücadelesinde 6 numaralı İşin Aslı koşuyu kazanmaya yakın gördüğümüz bu safkan hafif kilosuyla ilk şanslı safkan mutlaka kuponlarda bulundurmalı. Rakiphanesinde ise bir diğer sürpriz safkan 7 numaralı İnci'nin Kızı ise bu tip mesafede denenebilecek kapasitede, hatta 3 numaralı Lider ise son yarışı ölçü alınmayacak bir diğer safkanımız. Sıralamamız 6-7-3. Geniş kupon oynayan sevgili yarışseverler 3 ve yukarı 3 yaşlı İngilizlerin doğru dişi olan 1 numaralı Sweet Bella ağır kilosuna rağmen bir diğer kuponlarda bulundurulması gereken safkan konumunda olduğunu belirtmek isterim ve sıralamamızı tekrardan sayacak olursak 6, 7, 3 çizgi 1 numaralı safkan değerlendirme alınabilir. Günün 6. koşusuna baktığımızda kısa vade 6 merakla beklenen 1900 metre kum pistteki 6 Arap atının arasından 1 numaralı safkandan 6 numaralı safkana kadar şans verdik. Zira sürpriz arayışında ben bugün için 5 numaralı Özekan'ın her ne kadar rakiplerinin 1-2 adım önde olduğunu düşünsem de 3 numaralı Olgun Alp, 2 numaralı Süvere Angel, 1 numaralı Anayurt, 4 numaralı Atlı Bey, hatta uzun arasına rağmen 6 numaralı Selim abisi adından söz ettirebilecek kapasitede olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarım ve ayrımsız bir şekilde sıralamamız koşuyu hepsi yaptığımızı belirtmek isterim ve günün kapanış mücadelesi bir diğer maiden dişi 3 yaş Arapların 1400 metre kum pistte buluştuğu mücadelede tek bir safkandan bahsedeceğiz. O da son yarışını kazanmaya çok yakın koşmuştu. Berkant Gökçe ile start alacak olan dış start tercihiyle 2 numaralı Gülen Kız'ın meydandan çıkmaya yakın bu ismi koşuda yalnız bıraktık ve günün bankosu olarak değerlendirdik sevgili dostlarımız. 2 numaralı Gülen Kız'ın bizde geçilmez. Bugün için Bursa Osman Gazi Altılı Ganyan tahminlerimiz bu kadar sevgili dostlarımız. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans. Sizleri seviyorum.